Merhabalar sevgili arkadaşlar. Türk Dil Kurumu iki bin yirmi üç yılında Temmuz ayında bazı kelimelerin yazılışlarını değiştirdiğini duyurdu biliyorsunuz. Biz de bu değişikliklerde özellikle K P S S'de, T Y T'de, M S U'de yani Ö S Y M'nin sınav sorularında bize soracağı kelimeleri size göstermek istedik. Ne yapacağız? Türk Dil Kurumu biliyorsunuz bazı kelimelerde değişiklik yaptı ama bazılarında gerçekten çok anlamsız bu değişiklikler. Bazıları gerçekten gerekliydi ve iki yılın, üç yılın çalışması ürünü aslında bunlar. Biz bir anda değişti diye belki şaşırdık ama olması gereken değişiklikler de var. Gerçekten ne gerek vardı dediğimiz değişiklikler de oldu. Buraya almadığım kelimeler var. Sınav üzerinde düşünecek olursak sınava yönelik bir yazım kuralları çalışacak arkadaşlar için burada vermiş olduğum kelimeler yeterlidir. Başka bir kelimeye bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Bir konuşalım isterseniz şimdi neler var. Evet, at balığı kelimesi eskiden gördüğünüz gibi ayrı yazılıyormuş. Ama Türk Dil Kurumu diyor ki ayrı yazacağım artık. Çünkü hala balık bu kelime ve gerçekten ayrı yazılması gerekiyor. Boy boz diye yazılıyordu eskiden ama hayır diyor artık boy post diye yazacağım diyor. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Sınav sorusu olarak karşımıza gelebilir. Yani boz eskiden doğru ama artık boy post şeklinde kullanım kabul ediliyor diyor. Çiğ börek yumuşak G vardı ama artık diyor ki hayır yumuşak G'yi kaldırıyorum. Çiğ börek diyeceksin diyor. Çiğ börek yiyen var mı aranızda? Peki Doğu Beyazıt'mış bakın kelimemiz. Doğu Bayazıt diyeceksiniz diyor. Yani şuradaki E'yi A yapıyorum sadece. Al sana değişiklik diyor Türk Dil Kurumu. Hasır altı kelimesi hasır altı etmek yani örtbas etmek gibi bilerek, isteyerek, bilinçli bir şekilde bir şeyleri örtmek, dile getirmemek, üstünü kapatmak anlamındadır. Ki bir deyimdir hasır altı etmek biliyorsunuz. Normalde hasır altı bitişik yazılıyordu diyor. Hayır ayrı yazılır diyor şu anda. Hasırın altına atmak gibi düşünün, somutlaştırın en azından. Anlam kaybı yok, ayrı yazılacaktır diyor. Kara kutu, bu uçakların bilgilerini topladığı uçuş sırasında, öncesinde, sonrasındaki bilgilerin kayıtlı olduğu kutu. Kara kutu ayrıydı ama aslında doğrusunu yaptı. Çünkü artık bir cihazın adı oldu. Öyle değil mi? Bir cihaz adı, bir eşya adı oldu. Ne yapıyoruz onu? Biz artık bitişik yazıyoruz. Sınavda sorarsa kara kutuyu artık bitişik yazıyoruz. Marmara Ereğlisi arkadaşlar duyarız. Haberlerde, coğrafya çalışırken de belki duyuyoruz. Ayrı yazılıyordu. Hayır diyor, ben artık Marmara Ereğlisi'ni bitişik yazacağım diyor. Doğu Beyazıt'ta olduğu gibi zaten bitişik yazılıyordu hep ama artık burada büyük harf yok. Dikkat edin. Mentor. Mentor değil, mentör diyeceksin diyor. Sınav sorusu olarak gelir mi? Çok zor. Ama yayınlarda, soru bankalarında, testlerde görebilirsiniz. Pili kelimesi arkadaşlar. Pantolonumuzda vardır, eteğimizde vardır değil mi? Pile. Hocam ben zaten böyle biliyordum bunu deme. Eskiden bu piliydi. Hatta pilili etek, Pilili pantolon derdik de öğrenciler çok şaşırırdı. Doğrusu artık sizin bildiğiniz gibi, yani genel bilinen yanlışa döndü. Pileli ya da pile şeklinde artık Türk Dil Kurumu doğruluyor sevgili arkadaşlar. O yüzden buradaki kullanım bizim için doğrudur diyeceğiz. Tın tın yürüyorsun, tın tın. Bitişikmiş eskiden. Hayır diyor, artık ayrı yazacaksın diyor. İkileme gibi düşünüyor artık bunu. Ve en önemli değişikliklerden şunlara yıldız atabiliriz hatta. Unvan kelimesi arkadaşlar. Biz hep şöyle diyorduk. Unvan diye yazılır, ünvan diye söylenir diyorduk. Muhtemelen Türk Dil Kurumu bu ikiliyi ortadan kaldırmak istedi artık. Türkçe hani yazıldığı gibi okunan bir dil ama bu Türkçe bir kelime değil sonuçta. Unvanı ünvan şekline çevirerek burada da bir yazım e, değişikliği yaptığını duyurdu. Artık ünvan şeklinde yazacağız. Yakan top bir oyun adı sevgili arkadaşlar. Ayrı yazılıyordu ama artık oyun adları üç taş, beş taş gibi bitişik yazılıyor onlar. Burada da yakan topu bitişik yazacaksınız diyor. Ve gerçekten çok önemli, artık yeter dediğimiz bir yeşil zinciri vardır burada. Bunları Türk Dil Kurumu nihayet ayırdı. Çünkü bitişik yazmasının hiçbir durumu yoktu. Renk bildiren kelimelerle buradaki gördüğünüz gibi bitki adları bitişik yazılıyordu eskiden. Artık Türk Dil Kurumu dedi ki sakin olun. Tamam, kurala uyuyorum artık. Bunları ayrı yazacağım dedi. Yeşil biber, yeşil fasulye, yeşil soğan, yeşil zeytin artık ayrı yazılıyor arkadaşlar. Rahatlayabiliriz. Pazardan gidip de tek tek tezgahlarda yazım yanlış arama devri bitti. <laughs> Artık bunları ne yapıyoruz? Ayrı yazıyoruz. Ve yürük kelimesini kabul etmiş Türk Dil Kurumu ama artık hayır diyor, yörük. Tamam, artık yörük hani bizim için doğrudur. Zaten yörük vardı ama yürüğü de yörük olarak alıyordu. Artık almayacağım. Bunu yörük olarak güncelleyeceğim dedi. Evet, yazımı değişen kelimelerde özellikle bilmenizi istediğim kelimeler bunlar sevgili arkadaşlar. Bunlar size sınav için gerçekten ve günlük hayatımızda Türkçeyi doğru ve etkili kullanmak adına yeterli. Lütfen bu kelimelere dikkat edelim. Dilimizi doğru kullanalım, Türkçemizi sevelim, sevdirelim değil mi? Kimseden soğutmayalım. Kendinize dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.